Kadınlar seksen santimin üzerine, erkekler doksan dört santimin üzerine çıktığı zaman karın bölgesinde aşırı bir yağlanma söz konusudur. Bu kötü beslenme, hareketsiz bir yaşantı ve genler sebep olurken bu konuda ne yazık ki ne karın eriten, ne bel eriten, ne kalça eriten, ne de basen eriten sihirli bir diyet modeli yok. Dolayısıyla eğer böyle bir diyet modeli söz konusuysa orada ticaret kokuyor, oradan uzak durmak zorundayız. Beslenme yeterli ve dengeli beslenme ilkelerine bağlı olarak vücudun ihtiyacından daha aza tükettiğimiz an o eksi kaloriler yağ depolarından yağların çözülmesine neden olur. Şimdi lokal incelme adı altında karın eriten özel bir egzersiz programı yok ama takviye yapacağımız bir takım aktiviteler var. Eğer biz yürüyüşlerle, yani aerobik dayanıklılık dediğimiz yürüyüş, yürüme bantı, yüzme vesaire, bunları devreye soktuğumuz an vücut kalori sarfiyatı söz konusu oluyor ve yağın yoğun olduğu bölgelerden yağ çözülmesi daha fazla oluyor. Allah'ın verdiği bir lütuf bu. Hiç korkmasın. Bazı hanımefendi aman diyor benim üstüm ince, yüzümden gitmesin, karın bölgesinde bir sorunum var. Ortaya bir beton döküp de üst taraftan gitmeyecek, sadece karın bölgesine gidecek ne bir beslenme ne de bir egzersiz programı yok. Ama unutmasınlar ve korkmasınlar, yoğun olan bölgeden yağ çözümü daha çok olur, az olan bölgeden yağ kaybı daha az olur. Fakat lokal egzersizlerle bu büyük kas gruplarını aktive eden bu yürüyüşlerin dışında o bölgeye yönelik lokal egzersizler, karın bölgesinde karın kaslarını güçlendirici egzersizlerle o yağın altındaki kası güçlendirdiğimiz zaman sarkmayı önleriz. Eğer biz sadece yürüyüşlerle karın bölgesindeki yağlanmanın azalması durumunu ön plana çıkardığımız zaman yağlar azalır ve dolayısıyla o deri tabakasında da ufak sarkmalar olur. Bu da bir hanımefendi ya da beyefendinin hiç hoşuna gitmez görsel güzellik açısından. Lokal olarak o bölgelere yönlendiğimiz zaman toparlama şansı çok daha fazla olur.